Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kripto Portalı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size Ixfi borsasını ve Airdrop ödül kampanyasını tanıtacağım arkadaşlar. Ixfi kaliteli borsalardan bir tanesi ve yeni borsalardan biri arkadaşlar. Şu anda güzel etkinlikler düzenleyerek çıkış yakalamış durumda. Arayüz olarak da gayet güzel bir web sitesine sahip. Mobil uygulaması da çok güzel arkadaşlar. Deneyip kullanabilirsiniz. Borsa ile alakalı detaylı bilgi için ixfi.com sitesinden detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi Airdrop ve ödül kampanyasına geçelim isterseniz. Öncelikle borsaya üye olmanız gerekiyor. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda karşınıza şu şekilde bir sayfa geliyor. Evet, bu kısma e-mail adresinizi, şifrenizi yazıp bu kısımda da bir kullanıcı adı oluşturup şartlar koşulları da kabul edip bir hesap oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki referans koduna herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Üyelik oluşturduktan sonra da panele giriş yapacaksınız. Şimdi ben de panele giriş yapıp tanıtıma devam edeceğim. Evet, giriş yaptıktan sonra karşısına bu şekilde bir arayüz geliyor arkadaşlar. Bizi ilgilendiren Reward program menüsü. Bakın burada çeşitli alanlar mevcut. Öncelikle Reward programa tıkladığınızda karşısına bakın şu şekilde bir sayfa geliyor. Burada da ödüller var. Birazdan göstereceğim yerden çeşitli puanlar toplayıp buradaki ödülleri talep edebiliyoruz arkadaşlar. Mesela 120 puan topladığınızda 3.40 ADA back verecek arkadaşlar. ADA yani Cardano bize veriyor. Örneğin 60 puan toplarsanız 5.67 LRC token veriyor. 110 puana 10.44 LRC veriyor gibi burada çeşitli ödüller var. 60 puana 42.40 Gala token veriyor. 120 puana 1.85 Matic veriyor gibi. Burada bakın bir sürü farklı ödül mevcut. 110 puana 6.47 HIV veriyor. Gibi burada bakın o kadar çok seçenek var ki artık tabii ki de hani kendi puanınıza uygun olan ödülü seçebilirsiniz. Çok fazla burada alternatif mevcut ve farklı coinler de var. Farklı tokenler de var. İstediğiniz tokeni ya da ödülü seçebiliyorsunuz. Bakın Doge var, FTM var, Raven Coin var, Clay var, FTM var, Sand var. Yani birçok farklı token mevcut.
Burada şu anda claim yapabileceğiniz ödülleri aşağıdan liste halinde de bakın görebiliyorsunuz ve kaç puana claim yapabileceğinizi de burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bunlar da daha önceden verdikleri ödüller. Şu anda bunlar verilmiyor. Tamamen satışı bitmiş yani. Bizi ilgilendiren şuradaki ödüller. Peki biz bu ödülleri kazanabilmek için puanları nasıl topluyoruz? Bakın şurada Task Center var. Buraya giriyoruz. Görev menüsüne giriyoruz. Evet. Bakın burada puan toplayabileceğimiz çeşitli görevler mevcut. İşte trade görevleri, dönüşüm görevleri, referans görevleri gibi farklı görevler mevcut. Yani buraya baktığımızda da bakın burada çeşitli görevler var. Bunların bir kısmını ben yapmışım. Şu hafif silik olanlar benim yaptıklarım. Şu anda da yapabileceğim 4 tane farklı görev var. Burada da kaç puan toplayabileceğim yazıyor arkadaşlar. Mesela üyelik ödülü olarak siz zaten açıklama kısmındaki linkten üye olduğunuzda otomatik 5 adet puanınız olacak. Bakın burada. Kimlik doğrulaması yaparsanız 15 puan daha alacaksınız. İşte Google 2 faktörlü doğrulamayı etkinleştirdiğinizde 5 puan alıyorsunuz. Mobil uygulamasını kurunca 15 puan alıyorsunuz. Telegram gruplarına katılınca 2 puan. Haber duyuru kanallarına katılınca 2 puan. İşte Facebook sayfalarını beğenince 2 puan. Tweet LinkedIn'den takip edince 2 puan. Bir bakın burada çeşitli görevler mevcut. Ayrıca burada bakın her bir ilk referansınız için 15 puan. İlk yaptığınız depozit için 10 puan. İlk yaptığınız trade işlemi için 10 puan. İlk yaptığınız kripto alım işlemi için 20 puan gibi çeşitli görevler mevcut. Bu görevler günlük olarak değişiyor. Yeni görevler ekleniyor arkadaşlar. Bunları yaptıkça puanları biriktiriyoruz ve biriktirdikten sonra da bu puanlar karşılığında da ücretsiz olarak ödüller alabiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca bakın alt kısımda da her bir referans için 10 puan kazanacağımızı gösteriyor bakın burada. 50 dolar ve üstü ilk depozitimize 2 puan. Burada yine ilk alım işlemimize 15 puan. Trade'de 1 puan. Burada bakın görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca aylık görevler var bakın burada. Burada çeşitli görevler mevcut. Eğer 200 puan toplarsanız artı 5 puan. 500 puan toplarsanız artı 10 puan gibi burada çeşitli görevler mevcut arkadaşlar. Yine depozit görevleri de var burada. 50 dolar yaptığınızda 5 puan, 100 dolar yaptığınızda 10 puan, 200 dolar yaptığınızda 20 puan kazanabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ayrıca şuradaki View All sekmesine tıklayarak tüm görevlerin detaylarını bulabilirsiniz. Aynı şey yukarıdaki görevler için de geçerli. Bakın buradaki de yine View All kısmına tıklayıp tüm görevlerin detaylarını görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu kısımda bir de Airdrop menüsü var. Burada da bakın bir Part of the Future isimli bir NFT ve token kısmı var arkadaşlar. Burada da yine detayları mevcut. Bir launchpad alanı gibi düşünebilirsiniz bunu. Burada tüm detayları mevcut. Bizi ilgilendiren kısım da bakın burada da yine çeşitli görevler var. Bu Deepoff isimli projenin işte Discord'una, Instagram'ına, Twitter'ına katılarak bu yine buradan bakın puanlar toplayabiliyoruz. Maiar sitesine üye olup yine buradan bakın 20 puan toplayabiliyoruz. Buralardan da puanları biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Kısacası bu şekilde. Bu airdrop kısmında sürekli yeni tokenler, yeni projeler karşımıza çıkıyor. Yine burada da görevleri tamamlayıp puanları toplayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kendi referans linkinizi de bakın şu menüye tıkladığınızda şuradan da buraya geçip buradan bakın referral kısmından kendi referans linkinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu kısımdaki linki alabilirsiniz. Bunu da tanıdıklarınızla paylaşarak da her bir referansınız için de ekstra puanlar kazanabilirsiniz. Kimlik doğrulama işleminde bakın buradaki ID Verification kısmından yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Güzel bir borsa arkadaşlar. Mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Gelecekte de güzel yerlere gelebilir. Tasarım ve arayüz olarak da gayet başarılı buldum. Bilginiz olsun. Bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum.